Evet, şimdi örgü örmek isteyenlere örgü göstereceğim. Şimdi çiçek yapımı 10 tane zincir çekiyorsun. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ondan sonra alıyorsun 3. zinciri çekiyorsun. Evet arkadaşlar, bakın böyle oldu. Sonra 6. zinciri alıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu izleseniz iyi olur. Örgü bilmeyenler için çiçek yapımı. Sonra son ilmeği alıyorsunuz ve çiçek böyle oluyor. Şimdi etrafını geçeceğim hemen yaprakları olması için. Evet, birinci ilmeğe böyle 1, 2, 3 diye çekiyoruz. Sonra ikinci ilmeği çekiyoruz. Çiçek yapımı için birazcık elimizi sıkı tutmak gerekir ve tığ metal ya da plastik kullanmak sizin kararınızdır. Yalnız kalın kalın bir tane tığ olsa iyi olur. Evet, ondan sonra yavaş yavaş her deliği dolduruyoruz arkadaşlar. Bugün ilk videom, birazcık heyecanlıyım. Evet, sonra hemencik buraya da batırıyoruz. Bir tane de çekelim ve yavaş yavaş bitiyor. Evet. Bu çiçeğin adını ben koydum. Bu çiçeğin adı gül çiçek. Çünkü ortası biraz güle benziyor. Ondan sonra evet, çiçeğimizin sapını yapmak için gene 10 tane zincir çekiyoruz. Sayarak tabii. Ben içimden sayıyorum arkadaşlar. Ondan sonra böyle balon gibi oluyor. Ondan sonra arkadaşlar böyle kesiyorsunuz ipten. Böyle çiçek haline geliyor ve bu video burada bitmiştir arkadaşlar. Görüşürüz.